Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES 2020 top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Önümüzlerim bomba gibi yepyeni bir top açılıma sizlerleyim. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Ve yorumlarınızı da bol bol bekliyorum gençler. Bugün arkadaşlar Fransa Ligi'nin taraftarların seçimi geldi ve İngiltere Ligi'nin takım seçimleri geldi gençler. Boom diyoruz, örneklerimiz geliyor. Yani görmüş olduğunuz gibi sınırsız bir şekilde istediğimiz kadar özel toplar açabileceğiz. Hemen bakıyoruz gençler ve burada boom. 100 Mbappe var. Emrecan'a kışkırtabilecek bir yüzlük Mbappe'miz var gençler. Geri hiçbiri bize lazım değil. Ve burada da arkadaşlar boom, görmüş olduğunuz gibi tek istediğim bir isim var, o da Van Dijk. Van Dijk'ı inanılmaz istiyorum arkadaşlar. Çünkü bizim Van Dijk'ımız normal ve Çağlar'ı da istiyorum. Belki basıp bir deneriz Çağlar'ı da. Hiç fena durmuyor. Çağlar'la Van Dijk istiyoruz. Ve diğer taraftan da gençler Mbappe'yi istiyoruz. 4000 My Club paramız var. Yine onun bir 2000'ini harcarız. Haydi bakalım. İlk topumuz geliyor. Gençler, gençler geliyor. İlk topumuz geliyor. Fransa Ligi ve siyah top ama bu bizim lig değil. Paris forması olmalıydı arkadaşlar. Kimmiş bu? Trauco. Abi adam kim? 86'lık sol bek nasıl bu şeye seçildi ya sezonun takımına? Arkadaşlar. Ümidi. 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 Lan Ümidi totemi yaptık. Kante mi? Yok, Umbro değil ki Kantegil ya. Bir Mina çıkarıyoruz. Stoper herhalde. Aynen, stoper Mina çıktı arkadaşlar. Biz Ümidi Ümidi diye ağladık ama bize çıkan Mina oldu arkadaşlar. Şimdi Fransa'dan bir daha gönder diyoruz. Hocam sal gel şu Mbappe'yi be. Lazım olduğundan değil, biraz eğlenelim be. Evet gençler, Mbappe bakıyoruz. Beyaz top, gümüş top, altın top ve Hamid altın top. Avar geldi gençler. Avar. 90'lık orta saha Avar geldi. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz tekrar. Hadi be hocam. Bir Van Dijk'ını alırız be.
Gençler bakalım biz normal Van Dijk'ı biz kim oynatıyoruz? Beckenbauer'le normal Van Dijk'ı oynatıyoruz. Bir mor Van Dijk çok tatlı olurdu derken büyük bir ismi çıkarıyoruz. Kante. Hoş geldin be ya Kante'ciğim. Gençler 94 Kante çıktı. Şimdi bir de bir daha gönder diyelim. Haydi hocam, haydi hocam, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi hocam, haydi hocam, haydi. Bir daha mı Kante lan? Yok Umbro. Yine mi Mina? Arkadaşlar Mina'yı bir daha çıkartıyoruz hocam. Bunlar bizim istediğimiz oyuncular değildi be. Evet gençler Mina'yı da al dedik. Şimdi tekrar bir Mbappe deneyelim. Oo, Konami. Haydi Konami. Basır Konami. Arkadaşlar siyah top. Ama neresi? Komarç. Renato Sanches geliyor. Tamamdır. Renato Sanches'e de kabul dedik. Tabi bu taraftan daha çok açıyorum arkadaşlar. Çünkü bu tarafta hem Çağlar istiyoruz hem Van Dijk'ı falan istiyoruz. Ama en çok istediğimiz Van Dijk. O yüzden İngiltere'den daha çok açıyorum. En çok istediğimiz bir Van Dijk çıksın bugün, tamamdır. Gerisi önemli değil. Lan kırmızı görünce bir heyecanlandım ama Trabzonspor'dan West Ham Trabzon United 41 numara Rice. Vay be. Evet gençler 3400 My Club paramız kaldı. 2000'de bırakacağız dedik. 14 topumuz daha var. Şimdi bir Mbappe fırsatı daha deniyoruz bakalım. Allah'tan bari bu sınırsız ha. İstediğin kadar açabiliyorsun. 3 tane 3 tane değil. Yine bir Mbappe yok. Kim bu? Marsilya'dan Camara de Armut Junior. 90 stoper Camara. Tamamdır. O zaman tekrar İngiltere dedik. Konami. Bu Konami be. Gör artık şu kardeşini be. Yak gel bildiğin ne varsa Van Dijk. Evet yine Trabzonspor'a yine bir Trabzonsporlu oyuncu geliyor.
Grealish. 90'lık sol açık. Çocuk da genç duruyordu. Belki ilerleyen zamanlarda bir legend olacak koca yürekli adam. Ama biz şeyimizi çıkarmadık. Bu arada arkadaşlar dün de yine kapışma geldi. Onu da mutlaka izleyin. Ümidi vs. Emcan. Efsane bir bölümdü. Ve yine dün de Brawl Stars turnuva özeti geldi. Onu da izleyin. Sabah arkadaşlar futbol bulmacası geldi. Onu da izleyin. Abi 3. defa Mina'yı çıkarttık ya. O zaman bence artık bir totem vakti geldi. Şöyle bir çıkalım. Şöyle bir daha bir tıklayalım. Özel temsilci, taraftarın seçimi ve gönder. Haydi Konami. Bastır gel Konami. Üzme bizi Konami. Oo, bizim formayı görmeyi özlemişim. Şaplak City'nin efsanesi Çağlar Söyüncü geliyor. Hem de Şaplak City formasıyla aslan parçası. Hoş geldin koçum benim. Vay be, bizim forma da çıktı toplarda. Bayağıdır çıkmıyordu gençler, garibime gitti. 31 seviye basılıyor, hiç fena değil aslında. 89 basılsa bir 94'ü falan görür mü ki? Ama arkadaşlar işte çok kritik maçlardayız. Lig bitmek üzere, o yüzden o risk alınır mı alınmaz mı bilemiyorum. Ve şimdi bir daha gönder dedik. Artık hocam bir Liverpool. Yok, yine Trabzonspor'dan Rice geliyor. Bir daha bir Mbappe'nin tarafına atlayalım bakalım. Gönder hocam. Gönder Konami. Bastır gel Konami. Durma Konami. Abi ne zaman vermeyi düşünüyorsun şu Parisli oyuncumuzu ya? Evet gençler, 2800 My Club paramız kaldı ama görmüş olduğunuz gibi çıkmıyordu be. Krallar reisler çıkmıyordu be. Evet. Kim geliyor e? Beyaz forma. Çecu geldi. O bu eski Galatasaraylı Çecu mu? Eski Galatasaraylı Çecu geldi arkadaşlar herhalde. Burayı patlatıyoruz. Van Dijk'ı, Kante'yi çıkarttık. Çağlar'ı çıkarttık. Bir Van Dijk kaldı istediğimiz.
Bir Van Dijk, bir Mbappe'yi çıkaramadık be. Yok yine. Bu sefer de Harry Kane mi? Var mıydı Harry Kane? Yok, 7 numara kim bu? Son. Son da çok güçlüydü arkadaşlar. 94 Son geliyor. En iyilerden biri geldi. Ama maalesef arkadaşlar Van Dijk kral çıkmıyordu. Haydi Van Dijk diyoruz hocam. Gönder bir Van Dijk be. Kırma kalbimizi be. Aha Şaplak City. Bir Çağlar daha geldi. Hoş geldin Çağlar'cığım. Van Dijk yok abi ben olur muyum diyor. Tabii ki olur. Hoş geldin kral diyoruz. Ve gençler bir de bu tarafa gidiyoruz. Haydi Mbappe. Yık gel Mbappe, kop gel Mbappe be. Ah! Beyaz forma, beyaz forma. Hep aynı oyuncular çıkıyor ya. Aouar çıktı arkadaşlar. 4 topumuz kaldı. 2 kralı çıkaramadık ya. 4 topumuz kaldı. 2 kralı çıkaramadık. Ne yapacağız? 2000'den fazla harcamayacağım ama. Hadi oğlum artık. Yok abi. Dördüncü Mina. Minaları dayıyor. Ayarlamışlar onu yine. Minaları dayıyor. Van Dijk yok. Fransalı oyuncular dayıyor. Mbappe yok. Ne anladık biz bu işten? Evet gençler bakıyoruz. Ve yine çıkmadı Mbappe. Sar geldi. Abi hepsini çıkarttık. O iki taneyi çıkaramadık be. Haydi bakalım. Hadi hocam. Patlat gel. Kop gel. Yık gel. Patlat gel. Kop gel. Yık gel. Abi Kante'yi ikinci defa çıkarttık ama Mbappe çıkmadı be. Vay be. Son top o zaman. Yani Mbappe diyorum. Van Dijk çıkmadı. Son topumuz arkadaşlar. Haydi bakalım. Mbappe için çıkıyor mu? Ve yok. Bu sefer de kaleci Lafont çıktı. Gençler ayarlamışlar. Biz sabaha kadar açsak olmayacak. Ben son bir tane de şansımı Van Dijk'tan yana deneyeceğim. Mbappe çıkmadı. Ama sağlık olsun. Demek ki kral gelmek istemiyor baba. Van Dijk'ta normal halim yetiyor diyor herhalde. Bakıyoruz. Ve yok. Abi bu kaçıncı adamın bunun gelişi ya.
Gençler görmüş olduğunuz gibi bazılarından 3-4 tane çıkarttık. Bazılarından hiç çıkaramadık. Şimdi bir Çağlar'a basalım, merak ettim. Gençler görmüş olduğunuz gibi bir sürü kişiyi seçtim. Ve Çağlar'ı basmaya başlıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 ve 23 seviye bastık. Hızı fena değil, 84-78 gençler. Agresifliği 95, defansif farkındalık 95, top kazanma 94, 93 oldu overall'da, fena değil. Abi kaç tane, 35 tane oyuncu bastım, full olmadı be. Yuh Konami. Evet gençler görmüş olduğunuz gibi Kante'yi çıkarttık bol bol. Çağlar'ı çıkarttık ama Mbappe ile Van Dijk'ı çıkaramadık. Sağlık olsun diyoruz gençler. Bizim takım zaten rüya takım. Sizler kimleri çıkarttınız hepsini yazın bakayım yorumlara gençler. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.